Kolyemi geri alabilirim. Siz kimsiniz?
Zehra Kaya.
Benim.
Buyurun, bunlar sizin.
Bana çiçek. Seni kırdığım için çok özür dilerim Ömer. Ne bu şimdi ya?
Ömer aslında kötü biri değil. Sadece yanlış zamanda tanıştınız. Şimdi de ne yapıyorsa kardeşi için.
Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Ömer Bey'le görüşecektim. İsmim Zehra.
Üzgünüm, Ömer Bey müsait değil.
Sadece birkaç dakika. Bir arayıp sorsanız biraz acelem var da. Kabul edecektir Ömer Bey.
Maalesef rahatsız edilmek istemediğini söyledi. Dilerseniz randevu verebilirim.
Efendim Ayşe'cim.
Abicim ne yaptın? Zehra aradı mı seni?
Yo. Niye arayacaktı ki?
Çiçeği almadı mı acaba? Hiç. Merak ettim de.
Anladım canım. Önemli bir şey yoksa...
Giremezsiniz. Ömer Bey müsait değil diyorum, anlamıyor musunuz? Ömer Bey engel olmaya çalıştım ama.
Biraz konuşabilir miyiz?
Zehra? Zehra mı geldi abi?
Evet Ayşe'cim. Ben seni daha sonra arayayım mı?
Tamam tamam, siz konuşun. Zehra'ya çok selamı söyle. Akşam mutlaka bekliyorum.
Ne işin var senin burada?
Ne bunları ne de senin özrünü istemiyorum.
Anlamadım. Ayşe.
Ben sadece kolyemi istiyorum. O kolyenin benim için manevi değeri var, anlıyor musun?
Vermiyorum. Çünkü hala yalan söylemeye devam ediyorsun. Kolye benim diye.
Kolyemi vermezsen seni polise şikayet ederim. Kolyemi verene kadar buradan gitmiyorum. Allah'ım ne olur şu adama insaf ver. Babama daha fazla yalan söyleyemem.
Misafirimize kapıya kadar eşlik edin.
Her insan kendine yakışanı yapar. Doğruymuş.
Ne oluyor Ömer?
Yok bir şey.
Nasıl yok bir şey ya? Az önce Zehra'nın nasıl çıktığını gördüm.
Sen sadece iyi bir oyuncu gördün o kadar.
Ömer.
Kolyesini almaya gelmiş.
Verdin mi peki?
Demir, sana söyledim ya, o kolye onun değil, Nihat'ın.
Ya doğruyu söylüyorsa?